Gördüğümüz Gazze görüntülerine deyip iç sızlattıktan sonra çaydan bir yudum alıp hayatımıza devam ediyoruz.
Allah yardım etsin.
Düştüğümüz derin çukurun adı sosyal medya. Bir kepçe çorba için haykıran çocuklar. Sonra Gazze'yi doyurmaya yetecek devasa sofralar, açık büfeler. Sonra açlıktan ölen Gazze'li bir bebek. Sonra sürekli bomboş memnuniyetsizliklerini anlatan yüzler. Sonra kemikleri sayılan, evladına sarılan çaresiz bir ana. Sonra pişirilmeyi bekleyen devasa etler. Sonra bir avuç un için katledilenler. Sonra vicdanlı Batılıların devasa protestoları. Sonra Dubai'de tatil yapan İsrailli soykırımcılar. Önce kahroluyor, sonra bambaşka ve boş bir gündeme maruz kalıyoruz. Gerçeklik algımızı yitirişimize Batılılar bu yılın başında bir isim bile koydu. Brain rot. Yani beyin çürümesi. Önemsiz trendlerle duyarsızlaşıyor, felakete alışıyor, kimine göre merhamet yorgunluğu yaşıyor, kimine göre duyarlılığın duyarsızlığına gömülüyoruz. Kimileri soykırım paylaşan bizim gibi hesapları
Bıktık Gazze'den, başka gündem yok sanki.
diye suçluyor mesela. Dünya gördüğü en vahşi ve şeytani soykırımı yaşarken hangi gündem maddesi daha önemli olabilir diye soruyoruz. Beğenmiyorsanız kaydırıp geçebilirsiniz ama
Yapılacak bir şey yok.
cümlesiyle soykırımcı katili sevindirmeyenleri eleştiremezsiniz. Uluslararası gördüğümüz Gazze görüntülerine deyip iç sızlattıktan sonra çaydan bir yudum alıp hayatımıza devam ediyoruz.
Allah yardım etsin.
Düştüğümüz derin çukurun adı sosyal medya. Bir kepçe çorba için haykıran çocuklar. Sonra Gazze'yi doyurmaya yetecek devasa sofralar, açık büfeler. Sonra açlıktan ölen Gazze'li bir bebek. Sonra sürekli bomboş memnuniyetsizliklerini anlatan yüzler. Sonra kemikleri sayı